Kanalım Tarih ve Devletler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 4. Murat olacak. Osmanlı'nın 17. padişahı, 96. halifesi 4. Murat. 4. Murat 1612 yılında tahta geçmiştir. 1623 yılında 1612 yılında doğmuştur. 1623 yılında tahta geçmiştir ve 1640 yılında vefat etmiştir. 1623 yılında 4. Murat tahta geçtiğinde çocuk yaştaydı. Validesi Kösem Sultan tarafından Osmanlı İmparatorluğu yönetiliyordu. Bu çocuk yaşta ki tahta geçtiği yıllar bittikten sonra 1632 yılında tahta geçti ve ilk işi Ajan Topal Mehmet Paşa'yı, Vezir-i Azam'ı azlederek idam etti arkadaşlar. Halka karşı 4. Murat katı bir tutum sergiledi. Bu katı tutumdan nedeni abisi Genç Osman'ın öldürülüş şekli, halk tarafından katledilmesiydi arkadaşlar. Bu da halka karşı çok katı bir tutum sergilemesine neden oldu. Onun döneminde alkol ve tütün yasaklanmıştır. Çok disiplinli bir şekilde yasaklanmıştır. Uymayanlara ölüm cezasıyla çarptırılmıştır. Abaza isyanları vardı onun döneminde. Bu isyanlara son verdi. Abaza Mehmet Paşa'yı affetti. Beylerbeyi'ne yolladı Abaza Mehmet Paşa'yı arkadaşlar. Bu isyanlardan sonra işte bu tütünü yasaklaması, alkolü yasaklamasından sonra lakin kendisi şarap içerdi arkadaşlar. Kendisine yasak değildi. Bu da onun bir müddet sonra arkadaşlar ölümüne neden olacaktı. Halka hiçbir şekilde tavizi yoktu. Gece fenersiz dolaşma yasaklamıştı. Hatta bir gün imamın bir çocuğu sokakta fenersiz gördü ve orada sokakta çocuğu idam ettirdi. 4. Murat. Aslında 4. Murat şu an Osmanlı'nın en katı, belki de zalim padişahı olarak görünüyordu ama bunların da nedenlerini anlattım arkadaşlar. 4. Murat Revant seferine çıktı 1635'te ve bu sefer başarıyla sonuçlandı. Bu sefer sonra Revan tekrardan arkadaşlar Safavilerin eline geçti ve bu Revan fethinden sonra bir köşk yapıldı Topkapı Sarayı'nda. Topkapı Sarayı'nın girişine girdiğinizde bu köşkü görebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar onun dönemi Hazarfen Ahmet Çelebi'nin bir Galata Kulesi'nden uçuş denemesi olmuştur. Bu havacılık durumunda ilk uçan insan olarak nitelendirilmiştir Hazarfen Mehmet Çelebi. Lagerden döneminde Lagerden Ahmet Çelebi de bir füzeyle uçmuştur arkadaşlar onun döneminde. Böyle bilimsel durumlar da olmuştur arkadaşlar. Onun döneminde birçok şair de yetişmiştir. Naifi mesela onun döneminde yetişmiştir ama o da dik başlığından dolayı arkadaşlar idam edilmiştir. Bu arkadaşlar 4. Murat bu seferlerden önce gerçekten çok büyük bir disipline önem vermiştir ve bu İstanbul yangınlarından sonra tamamen tütünü, kahveleri yasaklamıştır. Politika konuşmalarını, siyaset yapılmasını yasaklamıştır arkadaşlar. Bu da onun için büyük bir fırsattır ve halkı bayağı bir disipline koymuştur ve bu çok katı, 4. Murat'ın burada çok katı olması arkadaşlar gerçekten de geçmişte yaşadığı durumlar gerçekten de önceki videolarda bildiğiniz gibi Genç Osman'ın uğradığı eziyeti hiçbir Osmanlı padişahı yaşamadı. Yani çok kötü durumlara girdi Genç Osman ve gerçekten de abisinin bu durumlara düştüğünü gören Genç Osman'ın, yani pardon 4. Murat'ın yani bu yaptığını tasvip etmiyordu ama gerçekten de onun bayağı bir etkisinde kaldığı arkadaşlar görünüyor. Gerçekten halka karşı çok katı bir disiplini olmuştur Genç Osman, 4. Murat'ın. Ve tekrar 1638 yılında Bağdat'ta sefer düzenlemiştir. Şah Abbas'ın ölümünden sonra Safi'nin geçmesi ve bu İranların arkadaşlar gelip Revan'ı tekrar alması 4. Murat'ın ilerlemesi ve Bağdat'ı fethetmesine neden olmuştur. Bağdat fethedilmiştir arkadaşlar 1639 yılında. Bu fetihten sonra 4. Murat çok hastadır. Çünkü kendi hekimini idam etmiştir. Bu hastalığı da ilerlemiştir. Afyon nedeniyle Afyon'a da bir yasak koymuştur ama işte bu zatürreye dönüşen bir hastalığı olmuştur 4. Murat'ın. Bağdat fethedildikten sonra artık İstanbul'a doğru geri dönmüştür 4. Murat. 4. Murat bu geri döndükten sonra arkadaşlar bir müddet sonra şarapın da etkisiyle 1640 yılında 8 Şubat Şehzade Kasım'ı Bağdat'a çıkmadan önce idam ettirdiği Şehzade Kasım'ı 1640 yılında idam ettirdiği odada vefat etmiştir 4. Murat. Tabi akabinde önceden de kardeşi Beyazıt'ı da idam ettirmiştir arkadaşlar. Ve 1640 yılında 27 yaşında 4. Murat arkadaşlar vefat etmiştir. Döneminde gerçekten çok bilimsel çalışmalar olmuştur arkadaşlar. Ve bakarsak da birçok devlet adamını gerçekten de idam etmiştir. Kimseye tavizi olmamıştır. Böyle bir korku imparatorluğu olmuştur 4. Murat döneminde arkadaşlar. Konuyu arkadaşlar toplarsak 4. Murat Osmanlı'nın sefere çıkmayan padişahları dönemine son vermiştir ve önemli padişahları arasına girmiştir ve sefere çıkmıştır. 89 yıl sonra Kanuni'nin fethettiği Bağdat'ı fethetmiştir. Yavuz Sultan Selim dedesini örnek almıştır 4. Murat arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4. Murat belgeselimiz de bu kadar demeden önce 1639 yılındaki bu İran'la anlaşma olan 1639'daki Kasr-ı Şirin Anlaşması olmuştur arkadaşlar. Bu da günümüze kadar bu anlaşma ulaşmıştır. Hatta Cumhuriyet'e kadar gelmiştir bu anlaşma arkadaşlar. Daha sonra bozulsa bile. Evet arkadaşlar, 4. Murat belgeselimiz de bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Ben hepinize iyi akşamlar diliyorum.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.